Merhaba arkadaşlar, şimdi biraz öğrendiklerimizle ilgili soru çözelim. Böbreğin işlevsel birimi olan nefronlarda gerçekleşen olaylarla ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. Üre molekülünün glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçmesi aktif taşımayla gerçekleşir diyor. Üre molekülünün glomerulustan Bowman kapsülüne geçmesi süzülme olayıyla gerçekleşir arkadaşlar ki süzülme olayı pasif taşımayla ortaya çıkar. E, aktif taşımayla değil, yani bunun için herhangi bir A T P gereksinimi yok. Aktif dediği için birinci verimiz yanlış. A D H yani antidiüretik hormon etkisiyle nefron kanallarındaki suyun geri emilimi sırasında A T P harcanmaz. Bu da bir pasif taşıma olayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla evet, A T P harcanmaz. A D H hipofizin kana verdiği bir hormondur ve böbreklerde suyun geri emiliminde etkili bir hormon. İkinci verimiz doğru. İlaç artıklarının salgılamayla nefron kanallarına geçmesi pasif taşımayla gerçekleşir diyor. Salgılama olayında arkadaşlar e, aktif taşıma söz konusudur. Yani A T P gerektiren bir olaydır. Ya, üçüncü verimiz bu yüzden yanlış. Proksimal tüpteki amino asitlerin tamamının nefron kılcallarına emilimi için A T P harcanır diyor. Amino asitlerin bir kısmı önce pasif taşımayla emilir fakat yüzde elliden fazlası artık, e, kana geçebilmesi için aktif taşıma yapılması gereklidir ki aktif taşıma için de A T P gerekli, A T P harcanır. Bu yüzden dördüncü verimiz de doğru. Hangileri doğrudur dediği için iki ve dört yani C şıkkımız doğru cevabımız.
Sağlıklı bir insanın glomerulus kılcallarından geçmekte olan kandaki K ve L moleküllerinin miktarlarında meydana gelen değişimler grafiklerde verilmiş. K ve L molekülleri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi doğrudur diye soruyor bize. Şimdi glomerulus kılcallarından geçerken K molekülünün miktarı azalmış. Şıklarımızda bakalım hangileri olabilir? Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne fibrinojen gibi büyük moleküller geçemez. Amino asit geçebilir. Albümin yine proteindir, kan proteinler, proteinlerindendir, geçemez. Üre geçebilir. Alyuvar kan hücrelerindendir. Yine bu da geçemez. Şimdi B ile D'yi değerlendireceğiz. L molekülünün miktarı sabit kalmış. Dolayısıyla glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçemeyen bir madde arayacağız. Şimdi amino asit sodyum kısmını değerlendirelim. Sodyum sabit kalmaz arkadaşlar. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçebilen maddelerdir. Dolayısıyla bunu alamayız. Hemoglobin alyuvarın içindeki bir proteindir ve glomerulus kılcallarından geçerken miktarı sabit kalır. Çünkü Bowman kapsülüne doğru geçemez. Dolayısıyla D, L molekülde hemoglobin olabilir. Sorumuzun doğru cevabı bu durumda D şıkkı oluyor.
Üçüncü sorumuz, nefronlarda meydana gelen süzülme olayıyla ilgili hangileri doğrudur? Bunu bulacağız. Bowman kapsülüne geçen sıvının içeriği doku sıvısına benzer. Doku sıvısını anlatırken size kanın e, sıvı kısmının dışarıya doğru çıkmasıyla oluştuğunu söylemiştim. Bowman kapsülünde de buna benzer bir durum var. Glomerulus kılcalları içindeki sıvının Bowman kapsülüne geçmesiyle oluşuyor. Dolayısıyla içeriği doku sıvısına benzer. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru tek yönlü olarak gerçekleşir demiş. Glomerulus kılcalları iki atar damar arasındaydı. Dolayısıyla kan basıncı yüksekti daima ozmotik basınçtan. Bu yüzden hep süzülme olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci verimiz de doğru, yani tek yönlü gerçekleşir. Süzülme hızı arttıkça oluşan idrar miktarı azalır demiş. Süzülme hızının artması süzüntünün de artması demek. Süzüntünün artması idrar miktarının artması demek. Dolayısıyla üçüncü verimiz yanlış. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne sadece metabolizma artıkları geçer demiş. Halbuki Bowman kapsülüne su, vitaminler, çeşitli mineraller, glikoz, amino asit gibi e, faydalı ürünler de geçiyor. Dolayısıyla bunu da doğru kabul edemeyiz. Hangileri doğrudur? bir ve iki. Geldik dördüncü sorumuza, yine bir grafik sorusu. Soğuk havalarda kılcal damarlar büzüldüğü için kan basıncı artar. Buna göre soğuk havada bekleyen bir insanda grafiklerindeki değişimlerden hangileri gözlenebilir diyor. Şimdi soğuk havada bekleyen insanın e, kılcal damarları büzüldüğü için, ki bu glomerulus kılcalları da olacak, glomerulus kılcallarındaki kan basıncı biraz daha artacak. Dolayısıyla süzülme hızı artacak, süzüntünün de miktarı artacak. İkinci grafiğimiz doğru. Süzülme hızı arttıkça oluşan idrar miktarı da artacak. İdrarla atılan azotlu atık miktarını azalır olarak göstermiş. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Ne kadar çok idrar atılırsa o kadar e, azotlu artık madde de atılır. Dolayısıyla üçüncü verimiz yanlış. bir ve iki doğru. Dolayısıyla C şıkkımız doğru cevabımız. Ve beşinci sorumuz. Memelilerde akraba türlerden kurak bölgelerde yaşayanların Henle kulpu nemli yerlerde yaşayanlara göre uzundur. Buna göre Henle kulpu daha uzun olan memelilerde durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Böbreklerden suyun geri emilimi artar demiş. Bowman kapsülü, şöyle basitçe çizeyim tekrar size. Şu da glomerulus olsun. Bowman kapsülünden sonra proksimal tüp, sonra Henle kulpu, Sonra tekrar ne geliyordu? Distal tüp geliyordu. Şurası proksimal tüp, şurası distal tüp, burası da Henle kanalı. Henle kanalının inen kolu suya karşı geçirgendi. Konu anlatımında da bahsetmiştim. Henle kulpu ne kadar uzunsa suyun kana geçişi o kadar çok olacağı için su vücutta tutulur. Kurak bölge, bölgelerde yaşayan işte deve gibi, çöl faresi gibi bazı hayvanlarda Henle kulpu bu yüzden uzundur demiştim. Böbreklerde suyun geri emilimi artar yani. İdrarla atılan su miktarı azalır. Bunun içindeki su miktarı azaldığı için ki bu e, toplama kanalından sonra idrara dönüşecekti. İdrarla atılan su miktarı evet azalır. İdrarın yoğunluğu azalır demiş. İdrarın yoğunluğu artar. Niye? Su kaybetti çünkü. İdrarın içinde su daha az, dolayısıyla yoğunluğu daha fazla. Bu yüzden üçüncü verimiz e, doğru değil. bir ve iki doğru cevabımız, yani B şıkkımız. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Bir dahaki dersimizde hormonlarla birlikte böbrek tübüllerinde neler oluyor bunları öğreneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.